Doktor hanım, kızım iyileşti sayenizde, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bu da
Şimdi benim bu kızlarımı biraz bulaştı ablalarından sanırım. Tedavi olmak istiyorlar. Bir de bu benim yeni bebeğim.
yok, bende kalmadı. Hepsi bende kalmalı.
Çok kötü oldular, hasta oldular.
Şöyle onları
Sizin dediğiniz gibi ben sizi dinlemedim, hastalık bulaştı biliyor musunuz?
kapatmalıyız. Çıplak çıplak durmasın.
Çıplak çıplak durmasın, kapatın bakalım. Hangisini önce muayene edeceksiniz?
Hangisine bakalım? Bu çok süslü giyinmiş.
Evet.
Bunun ikisi.
Evet.
Bunun ikisi çok süslü giyinmiş. Çünkü sahile gidiyordu.
Evet.
Çünkü bugünlük hepsi bende kalacak.
Onlar da mı sizde kalacak? Emin misiniz? Ama siz benim bütün kızlarımı alıyorsunuz.
Çünkü bende kalmaz, biraz daha iyileşmeli. Mikrop kaplı. Sonra saçı mikrop kaplı. Yüzlerinde bir şeyler var. Gece gündüz için var.
Anladım. Ben iyi bakamamış mıyım kızlara?
Çünkü o olduğu için hepsi hasta bende kalmalı.
Peki, peki siz daha iyi bilirsiniz. Ama en süslülerini seçmeniz de bir tuhaf yani. Süslü oldukları için mi hasta olmuşlar?
Evet.
Çok mu makyaj yapmışlar acaba? Röntgen mi çekiyorsunuz?
Evet. Kemikleri sağlam mı bak.
Bakın bakalım. Sağlam mı?
Şimdi biraz şöyle durun. Oynayacağım. Şimdi niye bu kaşığın? Niye bu kaşık burada?
Belki şurup içirirsiniz çocuklara.
Şurubum yok ki.
Şurup içirmiyor musunuz çocuklara?
Galiba bununla bu kaşık şurup.
Peki içirin o zaman. Hepsine şurup mu içireceksiniz?
Evet.
Ay şurubu döktünüz ya. Beceriksiz doktor. Bir de tadına bakıyor.
Hani
Allah Allah ya. Çocuklarıma mı içireceksiniz, siz mi içeceksiniz?
çocuklarınıza. Tadına baktım, çok güzel.
Güzel mi?
Evet, biraz güzel.
Hadi bakalım.
Ama biraz sebzeli.
Kızlar beğenecek mi acaba? Merak ettim. İnşallah beğenirler. Çünkü beğenmezlerse içmiyorlar. Geri tükürüyorlar. Benim bir tane büyük kızım var, o öyle yapıyor hep. Adı Elçin.
Ben Elçin'im.
<laughs> Demek ki sen öyle yapıyorsun.
Kızınızın adınızı biliyorum.
Ne?
Okulda adı ECREN.
Evet. O öyle yapmıyor. Küçük kızım var Elçin, o yapıyor. Şurubu böyle tükürüyor.
O zaman da benim o.
Evet, <laughs> sensin o.
Biz video çekiyoruz şu an.
Evet.
O zaman da ben çocuğumuz. Bunlar da oyuncak.
Ya hoşuna gitmedi bu bilgiyi paylaşmam değil mi? <laughs> Neyse devam edelim o zaman.
Şuruplarını
Kamera arkası izlediniz arkadaşlar. Evet. Kızlarıma... O ne yapıyorsunuz doktor hanım ya?
kapattım.
Öyle mi kapatıyorsunuz şurubu?
Ha, elim dolu diye öyle kapattım.
Allah Allah ya. İnşallah iyileşirler. İşe yarar mı bu şurup?
Tabii şimdi.
Ha? İşe yarayacak mı doktor hanım?
Oldu. Kapatalım. Şimdi saçlarını kes.
Ya yine başladı saçlarını kesmeye. Örnek alıyor kızlarımın saçlarını, ne yapacaksınız çok merak ediyorum.
Örnek almayacağım. Hepsinin saçlarında mikrop var. Onları alıyorum.
Neden saçlarında mikrop olsun ki? Ben temiz temiz yıkıyorum kızlarımı. Ben de sizin saçınızı o zaman yolacağım. Verin, verin, verin.
Hayır, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Ben de sizin saçınızı keseceğim.
Hayır.
Benim kızlarımın saçlarını kestiniz hep.
Hayır.
Evet, verir Misiniz? Verir misiniz?
Hayır, verin verin.